Benden bağımsız, bakın benden bağımsız e, ve bana düzenli bir şekilde gelir getiren bir sistem kurulacak. Ve ben şu anda bazen e, mağazama baktığım zaman ya bazen geziyorum, bazen arkadaşlarla sohbet ediyorum, bazen yemek yiyorum ama dönüşte mağazama bakıyorum, aa, bir bakıyorum ki satışlar gerçekleşmiş. Nasıl gerçekleşmiş kardeşim? Yani ben tanımıyorum, etmiyorum. Herhangi bir önceden görüşmesini yapmamışım. Ama bir şekilde beni, ama bu bir kere de olmadı. Üç aydan sonra oldu. Üç ay ben bu sistemin öğrencisi oldum. Sistemi öğrendim ve verilen çarşamba, perşembe günleri eğitimlerini uygulayarak sonuç almaya başladım. Bu kadar açık ve net. Altı aylık bir daha geçmişim var ya. Altı ay. Altı ayda ne olur ya? Altı aydan sonra düşünün bir ma- emekli maaşının iki üç misli kazanacak bir düzene geldim. E ama çalışınca oluyor tabii ki. Sistemin öğrencisi olunca oluyor. Sistemin öğrencisiyken başarabiliyorsunuz. Bu kadar net. Teşekkür ediyorum.